Sana sıkılan kurşun ciğerime saplanır. Bilmem bu acı nasıl yüreğimde saklanır.
Alıştınız insanları daha göndermeye. Sen gel içimdeki yangını gör.
Acı nasıl yüreğimde saklanır.
Bu filmde bir şehit babasının yazdığı mektubu okuyacaksınız. Mektubun muhatapları Meral Akşener ve Kemal Kılıçdaroğlu. Filmi seslendirenler söz konusu vatan ise gerisi teferruattır diyen 15 Temmuz gazileri.
Cennetten yer ayır.
Şehit babası İbrahim Taşdemir'in kamuoyuna açık mektubudur.
Meral Akşener, Kemal Kılıçdaroğlu, bizler bu vatan için can vermiş şehitlerin babasıyız.
Annesiyiz, kardeşiyiz ve gazileriz.
Ben bu gece ondan yatacağım, bırakmayın.
Bizler bu vatan için kan verdik, can verdik.
Şehit ve gazi olduk.
Bu yüzden dul kalan şehit eşleri, yetim kalan yavrularının evladı.
Şehit ana babaları ve uzvunu kaybeden gaziler olarak ızdırap içerisindeyiz.
Şehidim rahat uyu, biz bekleriz vatanı. Bu millet affeder.
Siz ise bizim gibi can vermediğiniz için, acılarımızı anlayamadığınız için.
Kalkıp evlatlarımızı şehit edenlere,
terör örgütüne sırtını dayayanlara bakanlık vaat ediyorsunuz.
Hem de bizim acılarımızı düşünmeden 5000'in üzerindeki şehit yakınını
ve binlerce gaziyi incitme pahasına yok sayarak bunu yapıyorsunuz.
Tabutuna sarılmış sana yüce Yaradan cennetten yer ayırmış.
Bu vatanın gerçek sahipleri sizler değilsiniz. Kendi ellerimizle kara toprağa koyduğumuz şehitlerimiz ve şehit veren bizleriz.
Gazi olup uzvunu veren, yaralanan bizleriz.
Sizi Allah'tan korkmaya, şehit babalarından, analarından,
eşlerinden, yavrularından, gazilerinden utanmaya davet ediyoruz.
Melekler seni bekler.
Bu vatanın ekmeğini yiyip de bu vatana ihanet eden,
sırtını terör örgütüne dayayan 50 bine yakın insanımızın hayatını kaybetmesine vesile olan
terör örgütü ve onun siyasi destekçileriyle ortaklık yapmanıza,
onlara bakanlık verilmesine kesinlikle karşıyız.
Hem dünyada hem ahirette elimiz yakanızda olacaktır.
Duamızdan da kurtulamayacaksınız.
Bu zihniyette olduğunuz sürece Allah size iktidar olmayı nasip etmesin.
Tabutuna sarılmış sana yüce
Binlerce şehit yakını ve binlerce gazi olarak sizden beklentimiz şudur.
Kameralar önüne geçip HDP ile koalisyon yapmayacağınızı,
terörle aranıza mesafe koyduğunuzu açıklamanızı bekliyoruz.
Bu bayrak inmez. Bu ezan susmaz. Bu ülke bölünmez. Bu millet diz çökmez. Bu devlet inşallah ilelebet payidar kalır.